Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Eğitim Vadisi yayınlarının e, A Y T sekizinci denemesinin fizik soru çözümlerini birlikte yapacağız. Herkese iyi seyirler. Birinci sorumuzla başlayalım. Bir tel çerçevede meydana gelen manyetik akının zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre üç tane öncül vermiş. Bunların doğruluk yanlışlığını sormuş bize. Öncelikle akı zaman grafiğinden neyi buluruz? İndüksiyon E M K'yı buluruz. Çünkü indüksiyon E M K Faraday indüksiyon yasasına göre neydi? Eksi delta phi bölü delta T'ydi. Bakın arkadaşlar, fizikte her nerede olursa olsun formüller grafikleri, grafiklerde formülleri anlatır. Şimdi bu grafiklerde akı ve zaman görüldüğü gibi akı, burası da zaman değil mi? Akı değişiminin geçen süre değişimine oranı indüksiyon E M K'yı veriyor. O zaman formülde bölmek grafikte eğim demektir. Bu grafiğin eğiminden biz indüksiyon E M K'sını bulabiliriz. O zaman sıfır iki T arası için eğime bakarsak şöyle bir üçgen üzerinden sıfır ile iki T arasında sevgili arkadaşlar üç fi bölü iki T, başta eksi var ama büyüklük olarak bakıyorum üç bölü ikilik bir E M K olsun. iki T ile üç T arasında grafikten de görüldüğü üzere eğim yok. Demek ki indüksiyon E M K yok, sıfır. Ee, üç T dört T arası için de şuradan bir eğim alırsam karşı kenar bölü komşu kenardan üç T dört T arası için indüksiyon E M K ne oldu sevgili arkadaşlar? üç fi bölü bir T oldu. Yani burası üç bölü iki epsilon olsun. E M K volt olsun veya burası sıfır volt, burası da üç volt şeklinde bakacağız. sıfır iki T zaman aralığında oluşan E M K üç T dört T zaman aralığında oluşan E M K'dan küçük olduğunu zaten bulduk. iki T üç T arasında oluşan E M K'nın büyüklüğü sabit değildir, sıfırdır çünkü eğim yok. sıfır iki T zaman aralığında oluşan E M K artmaktadır. Hayır arkadaşlar, akı düzgün olunca E M K sabittir diyeceğiz. O yüzden yanıt olarak sadece birinci öncülün bulunduğu A seçeneğini işaretleyeceğiz. İkinci sorumuz bir momentum sorusu. Sürtünmesi yatay düzlemde büyüklükleri V X, V Y, V Z hızları ile hareket eden X, Y, Z cisimlerinin kütleleri sırasıyla üç M, X'in kütlesi üç M'ymiş, Y'nin kütlesi bir M'ymiş, Z'nin kütlesi de iki M imiş. Evet. Ee, şekildeki gibi hareket eden X ve Z cisimleri aynı anda Y cismiyle esnek olmayan çarpışma yapıyormuşlar. Yani şurada bir yerde çarpışıyorlar. Hani Z buradan geliyor, Y şöyle geliyor, X de böyle geliyor. Aynı anda Y ile esnek olmayan çarpışma yapıp yapışıyorlar. Cisimlerin ortak hızları V Z ile aynı yönde olduğuna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle Aynı anda Y'ye çarpmaları için X'in Y'ye yetişiyor olması lazım. Yani X'in hızı kesinlikle Y'nin hızından büyüktür diyeceğiz. X'in hızını Y'nin hızından büyük kabul ettik. Ve bunlar çarpıştıktan sonra çarpışmadan sonraki ortak hız Z'nin hızıyla aynıysa, şimdi momentum vektörel ya, X'in momentumu ne tarafa doğru? Sağ tarafa doğru. Y'nin momentumu ne tarafa doğru? Y'nin momentumu da sağ tarafa doğru. Z'nin momentumu sol tarafa doğru. Bileşke momentum Z'nin momentumu yönünde. E o zaman şöyle bakalım. X'in momentumu üç M çarpı Vx'tir. Y'nin momentumu M çarpı Vy'dir. Büyüklük olarak Z'nin momentumu da iki M çarpı V Z'dir. Bileşke momentum Z'nin momentumu ile aynı yönlü olacağı için şu ifade, yani iki M çarpı V Z büyükmüş üç M çarpı V X ile M çarpı V Y'nin toplamından. Değil mi? Sağ tarafa doğru olan momentumlar, sol tarafa doğru olan momentumlar. Düzenleyeyim. iki tane V Z büyüktür üç tane V X artı V Y. Şimdi buraya geldikten sonra bakıyorum. Ee, şu ifade şu ifadeden büyük değil mi? iki tane V Z kesinlikle üç tane V X'ten büyük. iki tane Z üç tane X'ten büyükse çarpanı daha küçük olduğu için Z'nin hızı X'in hızından kesin büyüktür sevgili arkadaşlar. O zaman X'in hızı da Y'nin hızından büyük olduğunu en başta söylemiştim. O zaman buradan ne anlaşılıyor? En büyük hız Z'nin, sonra X'in, sonra da Y'nin, yani Z'nin hızı da Y'ninkinden büyük olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla sorunun yanıtını E seçeneği olarak işaretliyorum diyeceğim. Üçüncü sorumuz, kütlesi M olan bir cisim eğik düzlemin K noktasından V büyüklüğünde hızla aşağı doğru atıldığında A büyüklüğünde ivme ile yavaşlıyor. Sevgili arkadaşlar dikkat edelim. Kütlesi M olan cismin M G'lik bir ağırlığı var değil mi? Peki bu ağırlığının bileşenleri vardı. Aşağı doğru M G çarpı sinüs alfa ve eğik düzleme tepki oluşturacak olan M G çarpı kosinüs alfa. Yavaşladığına göre demek ki bu ortamda bir sürtünme var ve sürtünme kuvveti cismin hareketinde ters yöndedir. Sürtünme kuvveti K çarpı tepki kuvveti. Ki burada tepki kuvveti olarak da M G kosinüs alfa alıyorduk. O zaman şurada da sürtünme kuvveti yerine K M G kosinüs alfa diyorum. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi yavaşlama ivmesi dediği için bakınız sürtünme kuvveti M G sinüs alfadan daha büyük ki cismin yavaşlaması. Hocam burada hızı toplamadınız, hızla kuvvet toplanmaz sevgili arkadaşlar. Cismin hareket yönü aşağı doğru yavaşladığına göre F S büyüktür. O zaman bizim Dinamiğin ikinci yasası var yani Newton hareket yasalarının ikincisi F net eşittir M çarpı A'dan ivmeyi bulabilmek için K M G kosinüs alfa, yani büyük olduğu için e, eksi bulmak istemedim ivmeyi. Yani normalde M G sin alfa eksi K M G kos alfa da yapabilirdim. Eksi çıkardı. Sorun değildi ama kafanız karışmasın. Büyük kuvvet eksi küçük kuvvet şeklinde gidiyorum. K M G kosinüs alfa eksi M G sinüs alfa eşittir M çarpı A yazıldığında kütlelerin gittiğini ve ivmenin nelere bağlı olduğunu buradan rahatlıkla bulabiliyorsunuz. K G kos alfa eksi G sin alfa dediğimizde ivmenin bağlı olduğu değişkenler formülden görülüyor. Onları bulmaya çalışacağız. E, sürtünme katsayısına bağlılık görülüyor arkadaşlar. Cismin kütlesine bağlı değil. Cismin atılma hızının büyüklüğüne de bağlı değil. O yüzden iki ve üçe bağlı değil diyeceğiz. Tek yarıkla yapılan bir kırınım deneyinde <clears throat> perde üzerinde aydınlık ve karanlık saçaklar oluşmaktadır. Buna göre hangileri doğru olabilir? Birinci öncülden başlayalım. Diyor ki L azaltılırsa perde üzerinde oluşan saçak sayısı azalır demiş. Şimdi bu saçakların genişliklerine delta x diyorduk. Neydi bu? Lambda çarpı L bölü W çarpı N tek yarık deneyi olduğu için saçakların genişliği bunlara bağlıdır. Şimdi ben burada diyor ki L'yi azalttığımda diyor. L azalırsa tamam. Şimdi biz burada L'yi azaltırsak yani e, yarıklar düzlemiyle perde arasındaki uzaklığı azalttığımızda delta x yani saçak genişliği azalıyor. Saçaklar daralıyor. Saçaklar daralınca birim uzunluğa daha fazla saçak sığmaya başlıyor. O yüzden saçak sayısı ne oluyor? Artıyor diyeceğiz. Bu ifadeyi almayacağız. Yarık genişliği azalırsa ki yarık genişliğinden kastettiği şey W'dur arkadaşlar. Şimdi biz burada yarık genişliğini azaltır isek delta x yani saçak genişliği artacaktı. O yüzden ikinci öncül doğrudur. Yarıklar düzleminin alt kısmına ince bir cam konulursa merkezi aydınlık saçak bir yönünde kayar. Bu da doğrudur. Çünkü cam koyduğumuzda ışığın havadaki hızıyla camdaki hızı farklı olduğundan dolayı burada bir faz farkı oluşur. Işık camın içinde biraz bir zaman kaybına uğrar ve dışarı çıktığında desen cam ne tarafa konulduysa desen de o tarafa kayar. Sorularla genel tekrar fizikte e, dalga mekaniği ile alakalı soruları incelediyseniz orada da söylemiştim yine. Ben burada cam için e, desen mıknatısı diyorum. Camı nereye koyarsan desen o tarafa doğru kayma eğilimi gösterir. Onu da unutmayalım sevgili arkadaşlar. Beşinci sorumuz, her birinin elektrik yükü eksi Q olan şekildeki iki noktasal parçacığın K ve L noktalarında oluşturdukları toplam potansiyeller V K ve V L'nin oranını sormuş. Peki elektriksel potansiyel K çarpı Q bölü D idi. Skaler bir büyüklüktü. Artılar eksilere dikkat ediyorduk. Şimdi öncelikle K'daki potansiyele bakalım.
Şimdi bu yükün K noktasına ve bu yükün K noktasına uzaklıkları, noktalar arasındaki uzaklıklar eşit. Yani D, D ve D, D dediğimde. Şimdi bunun buradaki potansiyeli, e, bunun da eksi Q'muş arkadaşlar, karıştırmayalım. K çarpı eksi Q bölü D'dir. E, şu yükün, sağdaki yükün K noktasındaki potansiyeli de yine K çarpı eksi Q bölü D'dir. Eksi bir bunu aldım, eksi bir bunu aldım, eksi iki dedim. Çünkü oranlarken zaten gidecek bazı ifadeler. L'deki potansiyeli. Şimdi bu yükün L'ye olan uzaklığı ile şu yükün L'ye olan uzaklıklarını görüyorsunuz. O zaman K çarpı eksi Q bölü üç D ve K çarpı eksi Q bölü bir D şeklinde gittiğimizde eksi bir bölü üç, eksi birin toplamı eksi dört bölü üç K Q bölü D'dir. E buradan zaten V K bölü V L oranı için eksi iki bölü eksi dört bölü üç ters çevirip çarparsak altı bölü dörtten üç bölü iki sonucunu buluruz sevgili arkadaşlar. Altıncı sorumuz. R iki R yarıçaplı yörüngeler üzerinde K ve L cisimleri şekildeki konumlardan aynı anda harekete başlıyorlar. Cisimler T süre sonra ilk kez X ve Y noktasına bakın. K'dan başlayan şuraya geliyor. E, L'den başlayan da şöyle geliyor sevgili arkadaşlar. Aynı sürede geliyorlar değil mi bunlar? Aynı sürede geliyorlarmış. Çizgisel süratlerini soruyormuş bize. Şimdi bu soruyu şöyle çözelim daha basit olarak. Çizgisel süratin ispatından gidelim. Daha sonra e, oradan bu soruya genelleme yapabiliriz. Açısal sürat üzerinden de çözebilirdik bu soruyu. Her neyse uzatmayayım. Şimdi çembersel hareket yapan bir cismin çizgisel süratini bulabilmek için aslında bir tam turu alma süresi üzerinden baktığımızda klasik olarak yol eşittir hız çarpı zaman ifadesinden gidiyorduk. Şimdi bu cismin yolu ne kadar? iki pi r kadar. Çizgisel süratini bilmiyorum. Çarpı süre olarak da periyot diyorduk. Buradan çizgisel sürati buluyorduk. Şimdi ben de benzer şeyi yapacağım. Şimdi bu X cism, pardon K cismi için ve L cismi için ayrı ayrı işlemler yapalım. Şimdi K cisminin şuradan şuraya bir çeyrek e, çevrelik bir yolu var. Yol eşittir hız çarpı zamandan gidiyorum. iki pi iki r bölü dört bu yol değil mi? Yani şu kadarlık yolu var. Eşittir. Süratine V K diyorum. Süresine de T diyorum. Buradan V K'nın pi'leri R'leri görmüyorum. bir olarak alıyorum direkt. Çünkü şu iki çarpı iki dört ile sadeleşti.
Aynı işlemi L için yaparsam L'nin yolu üç bölü dörtlük bir çevre, yani iki pi R'nin, çünkü bunun yarıçapı R'lik bir çevrede dönüyor. üç bölü dört değil mi? iki pi R'nin üç bölü dördü kadarlık bir yay gidiyor. Süratine V L diyorum. Süresine de yine T diyorum. Buradan da L N'nin V L'nin sürati için altı bölü dörtten üç bölü iki olduğunu bulabiliyorum. K'nın süratini buldum. L'nin süratini buldum. E, V K bölü V L oranı da bir bölü üç bölü ikiden iki bölü üç olduğunu rahatlıkla görebildim sevgili arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz bir atış sorusu. Sürtünmelerin önemsiz olduğu ortamda R noktasından V sıfır büyüklüğündeki hızla atılan cisim izlediği yörüngeyi vermiş. Şimdi bu cisim eğik atış hareketi yaptığı için yatay hızı hareket boyunca sürekli sabittir. Düşey hızı üzerinden de zaten H sekiz H üzerinden bakarsak, bakın burasına bir T süre, burasına da bir T süre, burasına iki T süre dedim. Hocam neye göre dediniz siz bunu? Şimdi H, üç H ve beş H üzerinden bakarsak hani bir H çıktık, bir H, üç H, beş H indik. O zaman bir T süre çıkışım, toplam üç T sürede inişim. Şimdi bu havada kaldığımız dört T'lik süre boyunca x birlik bir yatayda alacağımız yolu, yatay hızımız hep sabit ya bu yatay hızı. O zaman x bir için yol eşittir yatay hız çarpı süre diyorum. Şuradan şuraya gelme süresi, gölgesi düzgün doğrusal hareket yapıyor gördünüz. x iki için de yine yatay hızı sabit olduğu için V X dedim yatay hızına. V X çarpı e, şuradan şuraya gelme süresi olan üç T'yi kullandım. x bir bölü x iki oranı ne oldu sevgili arkadaşlar? bir bölü üç oldu. O noktasına asılı ağırlığı önemsenmeyen eşit bölmeli çubuğun K, M, P noktalarına özdeş yedi tane cisim bağlanmış. Yatay tutturulan çubuk aşağıdaki işlemlerden hangisi yapıldıktan sonra serbest bırakılırsa yatay konumu korunur. Şimdi ben burada ipe göre tork alırsam ipin solundaki kütlelerin ve sağındaki kütlelerin çubuğu döndürmek istediklerini görüyoruz. Şimdi sol taraftan M çarpı bir birim artı iki M çarpı üç birimlik bir tork var. Sağ tarafta ise dört M çarpı ikilik tork var. Sol tarafta toplam altı buradan geldi, bir buradan geldi. yedi M'lik bir tork var. Sağ tarafta ise sekiz M'lik bir tork var. Ne yapmalıyım? Ya sağ tarafı küçültmeliyim ya da sol tarafı büyütmeliyim. Şimdi K'daki cismi, cisimleri L'ye kaydırmak. K'daki cisimleri L'ye kaydırırsan yaklaşacağın için hepten tork azalır. yedi M'in de altına düşer. O yüzden yakalayamayız. M'deki cismi L'ye kaydırmak. M'deki cismi L'ye kaydırınca iki M çarpı üç birim artı bir M çarpı iki birimden toplamda sekiz M'lik bir tork olur ve B seçeneğinde yaptığımız işlem sol tarafı sekiz M'lik torka, sağ tarafta zaten bir değişiklik yapmadığım için orası yine sekiz M'lik tork ve dengeyi sağlamış olur diyeceğiz sevgili arkadaşlar.
Sürtünmelerin ve makara ağırlıklarının önemsenmediği sistemde ağırlığı G olan cisim F büyüklüğündeki kuvvet ile şekildeki gibi dengelendiğinde ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü T oluyormuş. Bakın burası F ise aynı ip üzerindeki gerilme o ipi takip eden her noktada aynıdır diyorum. Bak burası F ise şurası da F'tir ve F eşittir G'dir. Dengede ya, F kesinlikle G'ye eşittir. İlk yazacağım şey üçüncü öncülün doğruluğunu ispatlamak oldu. İkinci olarak bakın burası F'i bileşenlerine ayırırsan şurası F çarpı kosinüs alfa, burası ise F çarpı sinüs alfadır. E, dengede dediği için denge şartı nedir? Toplam kuvvet ve toplam tork sıfır olmalıdır. Şimdi ben toplam kuvvet sıfırlamaya çalışacağım. Yani sağ taraftaki kuvvetleri sol taraftaki kuvvetlere eşitleyeceğim. O yüzden T'nin F çarpı kosinüs alfaya eşit olduğunu görüyorum. Şimdi kosinüs alfa trigonometriden de biliyorsunuz ki kosinüs alfa, kosinüs doksan olmadığı sürece ki e, kosinüs doksan nedir arkadaşlar? E, sıfırdır değil mi? Kosinüs birden küçük bir sayıdır arkadaşlar. Kosinüs birden küçük bir sayı olduğu için, yani f'i birden küçük bir sayıyla çarparak t eşitlediğime göre o zaman f kesinlikle t'den büyüktür. Yani şöyle anlatayım isterseniz. Yani buraya sıfır nokta beş desek bunun iki bunun bir olması lazım. Çünkü çarpanı birden küçük olduğu için eşitlemek için f'in t'den kesinlikle büyük olması gerektiğini söyleyeceğiz. E, T G'ye eşit demiş. Hayır. Zaten e, F T'den büyük. E, F G'ye eşit. O zaman G de T'den büyük olmalıdır. Birinci öncülde o yüzden yanlıştır. Sorunun doğru yanıtı ise D seçeneğidir. Onuncu sorumuz, bir buz patenci, patencisi kendi ekseni etrafında dönerken kollarını gövdesinden dışarı doğru açmaya başlıyor imiş. Yani bir buz patencisini şöyle sembolize edersek, şöyle kolları kapalıymış, dönüyormuş. Bu dönüş esnasında bir anda ne yapmış arkadaşlar? Kollarını açmış. Geçen yılda yine üniversite sınavında sormuştu. Klasik bir sorudur. Ne oluyor burada? Kollarını merkezinden dışa doğru açarken buz patencisi dışarıdan bir tork olmadığı için açısal momentum korunumu olacaktır. Kollarını açınca eylemsizlik momenti artıyor. Çünkü eylemsizlik momenti M R kareli bir ifadeydi. Buradaki R kendi kollarını dışa doğru açınca kütle merkezinden şöyle dönme ekseninden uzaklaştığı için R'nin artması eylemsizlik momentini arttıracaktır. Açısal momentum I çarpı omega'dır. E o zaman eylemsizlik momenti artıyor. Açısal momentumu korunması lazım. Çünkü dış tork yok. Hani dışarıdan çocuğun dönüşü üzerine net tork olmadığı için e, kollarını açınca açısal süratinin de azaldığını göreceğiz. O yüzden birinci öncül doğrudur. Açısal momentum korunacaktır. Eylemsizlik momentinin büyüklüğü ise artacaktır. Yanıt da A seçeneği olacaktır.
Yükleri Q bir, Q iki olan noktasal tanecikler şekildeki gibi yerleştiriliyor. Yüklerin O noktasında oluşturdukları elektrik alan vektörü E olduğuna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar burada biraz e, ne yapacağız? Q bir yükü burada, Q iki yükü burada ve O noktasındaki elektrik alanı verilmiş. Şimdi öncelikle Q birin O noktası üzerine yapacağı elektrik alan şu çizmiş olduğum çizginin üzerinde bir yerde olacaktır. Q ikinin de O noktasındaki elektrik alanı şu yine çizmiş olduğum çizginin üzerinde bir yerde olacaktır. Bir bunu bir söyleyeyim. Şimdi bileşenlerin ayırma yapacağız ama buradaki bileşenlerin ayırmayı yaparken arkadaşlar şuna K doğrultusu, buna da L doğrultusunu dersek K ve L üzerine bileşenlerini ayırmak için paralel kenar yöntemini tersten olacağım. Bakın bu E elektrik alanını bir tane K'ya paralel bir doğrultu çiziyorum. Ya da şu görmüş olduğumuz çizgiyi paralel bir şekilde şöyle E'nin ucuna kadar taşıyorum. Aynı işlemi L doğrultusunda yine E'nin ucuna doğru şöyle taşıdığımı düşünürsek arkadaşlar bakınız E elektriksel alanının bileşenlerinden birisi şu oldu. Görüyorsunuz. Bileşenlerinden diğerisi ise ne oldu? Şu oldu. Gördüğümüz gibi. Peki. O zaman Q birin O noktasında oluşturduğu elektrik alan Q birden uzağa doğru itildiği için Q bir kesinlikle pozitiftir. Q iki de kendine doğru çeken bir elektrik alan yaptığı için negatiftir. O zaman yüklerin işaretinden başladığımızda Q birin pozitif, Q ikinin de negatif olduğunu görebiliyorum. Peki Q bir ve Q ikinin yüklerinin büyüklükleri eşit midir? Şimdi aslına bakarsanız elektriksel alanın formülü neydi? K Q bölü D kare idi. Şimdi sevgili arkadaşlar işlem yapmayacağım. Q birin O noktasında oluşturacağı elektrik alan şu kadar değil mi? Kök iki kadar. E Q ikinin de O noktasında oluşturduğu elektrik alan kök iki kadar. Büyüklük olarak aynı büyüklükte elektrik alan oluşturmuşlar. Bu tamam, bu cepte. İkinci olarak neye bakacağım? Q birin O'ya olan uzaklığına bakıyorum. üç kök iki birim. Q ikinin de O'ya olan uzaklığına bakıyorum. O da üç kök iki birim. O zaman aynı uzaklık, aynı elektriksel alan, büyüklük olarak aynı elektriksel alanı oluşturduklarına göre mecburen yüklerinin büyüklükleri de eşit olmalıdır sevgili arkadaşlar. O yüzden üçü de doğru diyoruz bu soru için. Üzerlerinden I K ile I M akımları geçen düz iletken teller sayfa düzlemine şekildeki gibi yerleştiriliyorlar. X, Y, Z, T ve P noktalarının hangisinde oluşan bileşke manyetik alan kesinlikle sıfırdan farklıdır? Şimdi manyetik alan vektörel bir büyüklük olduğu için yönlerini bulalım. Ee, aynı yönleri toplayacağız, zıt yönleri çıkartacağız. Yani sıfırdan farklı dediği için aynı yönlü olan ifadeleri görmeye çalışacağım sevgili arkadaşlar. Öncelikle E, şu K telinden başlayalım. K telini yine baş parmağımızı şöyle baş parmağımızı akıma verip dört parmağımızla da manyetik alanı görmeye çalışırsak arkadaşlar, şöyle güzel çizemedim herhalde. Değil mi? Şimdi bakmaya çalışırsak şöyle bakın, akım şöyle gittiği için e, şu tarafından sayfa düzleminin içine doğru manyetik alanlar giriyor şöyle. Diğer tarafından da dışarı doğru manyetik alanlar çıkıyor. Şu şekilde ne yaptım arkadaşlar? K telinin manyetik alanını buldum. Aynı elimi bu sefer L için düşünürsek baş parmağı akıma verdiğimizde L'nin şurasından, L'nin yani kendine göre sağ tarafından sayfa düzleminin içine içine giren manyetik alanlar, diğer tarafta ise sayfa düzleminin dışına dışına çıkan manyetik alanları görüyorum. Bu da L'nin manyetik alanları. Şimdi L'nin sağ ve L'nin solu olarak da düşünebilirsiniz. Sayfanızda çevirebilirsiniz. Ona göre işlem yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. En son şu M için bakıyorum. M'nin akımı şöyle, baş parmağımı akıma verdiğimde dört parmağa baktığımızda buralar sayfa düzleminin içine doğru, diğer taraflar ise sayfa düzleminin dışına doğru manyetik alanlar veriyor. Şimdi bölge bölge baktığımızda P noktasında oluşan manyetik alanlar, yani ayrı ayrı baktığımızda üç farklı telden üç farklı manyetik alanlar geldi. Ee, her noktaya bakıyorum arkadaşlar. Hangisi kesinlikle sıfırdan farklıdır? Tabii ki X değil mi? Çünkü X'te her üç telden de dışarı doğru manyetik alan geldiği için burada vektörel işlemler yaparken toplama işlemi yapacağım. Hiçbir türlü sıfırlama olmayacağını göreceğim X noktasında. K noktasından V büyüklüğünde hız ile fırlatılan M kütleli cisim L, M, N noktalarından büyüklüğü V olan hızla geçiyormuş. Bakın buradan V ile geçiyormuş. Buradan da V ile geçiyormuş. Buradan da V ile geçiyormuş. E o zaman K L arasında sürtünme var. Hocam hemen nasıl anladınız? Şöyle anladım sevgili arkadaşlar. Normalde bir cisim aşağı doğru inerken sürtünme olmasaydı hızlanırdı. Değil mi? Hızının büyüklüğü değişmiyor. Kinetik enerjisi değişmiyor. Demek ki K L arasında kesinlikle sürtünme var. Hatta K L arasında sürtünmeye harcanılan enerji de ne kadardır biliyor musunuz? bir M G H'tır. Onu da şuna göre söylüyorum. Hani mekanik enerjiye baktığımızda en üst noktadaki mekanik enerjiye bakalım. En üst noktada üç M G H kinetik enerji var. Ve bir bölü iki M V kare, pardon üç M G H potansiyel enerji var. bir bölü iki M V kare kinetik enerji var K noktasında. Tamam, L noktasına bakıyorum. iki M G H potansiyel enerji var. bir bölü iki M V kare kinetik enerji var. M noktasına bakıyorum. iki M G H potansiyel enerji var. bir bölü iki M V kare kinetik enerji var. N noktasına bakıyorum. bir M G H potansiyel enerji var. bir bölü iki M V kare kinetik enerji var diyorum. O zaman baktığımızda K noktasındaki mekanik enerjiye baktık. L noktasındaki mekanik enerjiye baktık. Kinetik ve potansiyel enerjiler yani.
M noktasındaki mekanik enerjiye baktık ve N noktasındaki mekanik enerjiye baktığımızda K noktası, L noktası, M noktası ve N noktası. Şimdi K'dan L'ye gelirken bir M G H'lık mekanik enerjide kayıp var. Demek ki K L arasında sürtünme var ve sürtünmeye harcanan enerji de bir M G H. L M arasında mekanik enerji kaybı yok. Demek ki L M arasında sürtünme yok. M N arasında mekanik enerjide bir M G H'lık kayıp var. Demek ki M N arasında sürtünme harcanan enerji yine bir M G H'tır diyeceğiz. K L arasında sürtünme kuvvetinin yaptığı iş M G H bölü ikidir. Yanlıştır. L M bölümü sürtünmesizdir. Doğrudur. M P arasında sürtünme kuvvetinin yaptığı iş üç M G H'tır. Ha, son olarak da P noktasında duruyormuş sevgili arkadaşlar. Son olarak P noktasında duruyorsa e, o zaman burada zaten mekanik enerjisi kalmadı. M P arasında sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. M neresi? Burası. P neresi? Burası. M P arasında sürtünme kuvvetinin yaptığı iş. Bu arada olabilir demiş değil mi? E, M P arasında iki M G H'lık potansiyeli kaybetmişim. Bir de kinetik var. Kinetiğin ne olduğunu bilmiyorum ama iki M G H'dan büyük bir enerji kaybedeceğim. O yüzden üç M G H olabilir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Yanıt olarak da D'yi işaretleyeceğiz. on dördüncü sorumuz derinliği değ-, değişmeyen bir dalga leğeninde aynı fazla özdeş ve noktasal iki kaynakla girişim deseni oluşturuluyor. Buna göre verilenlerden hangileri dalga katarlarının oluşmasına neden olur? Neydi katar? Katmaktan geliyor. Yani ya iki tane tepe ya iki tane de çukurun karşılaşması gerekiyor ki dalga katarı olsun. O yüzden iki tepe, bir tepe bir çukur, bir tepe bir çukur düğüm çizgisi oluşturur ya da düğüm noktası. E, çift tepe, evet bu bir katar oluşturur. Çift çukur, evet bu da bir katar oluşturur. O yüzden arkadaşlar doğru yanıt B seçeneğidir diyeceğim. Evet arkadaşlar, bugün Eğitim Vadisi yayınlarının e, sekizinci A Y T denemesinin fizik sorularını birlikte çözdük. E, yayın evine teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Sınava az bir süremiz kaldı. Bu sürelerde arkadaşlar yine bol bol yine deneme çözerek, denemelerimizi analiz edip eksik gördüğümüz konularla, kısımlarla alakalı son çalışmalarımızı yapmamız gerekiyor. Umarım faydalı oluyordur yaptığımız çalışmalar. Herkese e, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.